Bugün Nurol Holding, Nurol İnşaat, Nurol Gayrimenkul, Nurol Makina, Nurol Teknoloji, F N S S, TÜMAD, Nurol Bank ve Sheraton olarak bir aradayız. Biz birlikte anlamı olan, birbirini tamamlayan ve birbirini besleyen bir bütünüz. Bana göre sürdürülebilirlik bir öğrenme kültürü ve merkezinde insan var.
Ne yaptık bilgisinin yanında nasıl değer yarattık, riskleri nasıl yönettik ve geleceği nasıl tasarladık bilgilerini de bir arada görmek çok önemli.
Faydacı etikle, yani hepimizin çıkarını düşünerek yaklaşmamızın altyapısını oluşturuyor aslında sürdürülebilirlik. Ve biz orada yalnız başımıza değiliz. Toplum da bizim bir paydaşımız, çevre de bizim bir paydaşımız.
Sürdürülebilirlik kavramını bu kadar çok konuşmak istememizin, bu kadar çok rapordan bağımsız hayata sokmak istememizin en önemli kısmı şirket kültürünün de kişisel hayatlarımızın da ayrılmaz bir parçası olduğunu düşündüğümüz için bugün bunu bu kadar çok vurguluyoruz.
Tek bir raporla hem şirketimizin faaliyetlerini anlatabileceğimiz hem de sürdürülebilirliği nasıl ele aldığımızı anlatabileceğimiz bir rapora doğru evriliyoruz.
Aslında hepsi bir araya geldiğinde bize şunu söylüyor. Birlikte düşündüğümüzde, ilişkilerimiz şeffaf, samimi ve güvene dayalı olduğunda dönüştüremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Umudu bir duygu olarak değil, bir sorumluluk ve liderlik biçimi olarak seçiyoruz.